Birinci sorumuz, beşinci sınıfa yeni kayıt yaptıracak olan Ömer'e okul müdürü, bu yıl beşinci sınıfa ilk kayıt yaptıran sensin. Okul numaran olarak iki basamaklı doğal sayıların tamamından istediğini seçebilirsin demiştir. Ömer de okul müdürüne rastgele bir numara verebilirsiniz demiştir. Buna göre Ömer'e verilen numaranın elli olma olasılığı kaçtır arkadaşlar? Hemen baktığımızda iki basamaklı doğal sayıları bir belirleyelim. ondan başlayacağız arkadaşlar. Kaça kadar? doksan dokuza kadar olası durumumuz var. Kaç tane sayımız var peki? doksan dokuzdan onu çıkartıyoruz. iki terimine dahil olduğu için bir ekleyeceğiz. Toplamda doksan tane arkadaşlar iki basamaklı doğal sayımız olduğunu bulabiliriz. Peki bizim istediğimiz ne? elli olması. Yani içerisinden bir tane sayının gerçekleşmesini istiyoruz. Bu durumda istenilen durum bir tane, tüm durumumuz doksan tane, olası durumumuz bir bölü doksan geldi. O halde cevabımız C şıkkıdır. İkinci sorumuz, bir kitap fuarına giden Buket aşağıdaki indirim seçeneklerini görür. Buket etiket fiyatı kırk lira olan kitaplardan dört tane almış ve kasaya gittiğinde bu indirimlerden birini rastgele seçmiştir. Buna göre Buket'in indirim ile birlikte kitapların tanesini otuz liradan almış olma olasılığı kaçtır demiş. Arkadaşlar kırk liradan dört kitap aldığında toplamda ödeyeceği ücret yüz altmış lira olacaktır. Şimdi seçeneklerime bakıyorum. Ürünlerin toplam fiyatı üzerinden kırk lira indirim demiş. Yani yüz altmış liradan kırk lira indirim yapacak olursak yüz yirmi liralık bir ödeme yapacağız. dört kitap olduğu için dörde bölüyorum. Her bir kitabın ücreti otuz lira olarak gelecektir. Dolayısıyla birinci seçenek istediğimiz durumu verir. İkinci duruma bakıyorum. dört al üç öde demiş. dört aldığımızda ve üç ödediğimizde arkadaşlar üç kere kırktan yüz yirmi liralık bir ödeme gerçekleştirmiş oluyoruz ki yine yüz yirmiyi dörde böldüğümde her bir kitap için otuz liralık ödeme gelecektir. Dolayısıyla ikinci seçeneğimizde istediğimiz olasılığa dahildir. Üçüncü seçeneğimize bakıyorum. Ürünlerin toplam fiyatı üzerinden yüzde otuz indirim. Yani yüz altmış liranın yüzde otuzunu bir belirleyelim. Sıfırlarımızı atalım arkadaşlar. on altı kere üçten kırk sekiz liralık bir indirim geldi. yüz altmıştan kırk sekizi çıkarttığımızda yüz on iki lira olacaktır. Bunu da dörde böldüğümüzde her bir kitabın ücreti yirmi sekiz lira olarak gelecektir ki otuz lira istiyorduk. Üçüncü seçenek olmadı o halde. Son seçeneğimi inceliyorum. Alınan her ürün için on lira indirim demiş. Normalde kırk liraydı her ürün, on lira indirim yapılacaksa her ürün otuz liraya gelecektir ki istediğimiz durumu sağlamış olacaktır. Arkadaşlar bakın dört tane seçeneğimiz vardı. Bunlardan üç tanesinde otuz lirayı buldum. Dolayısıyla olasılığımız üç bölü dört olacaktır. Cevabımız B şıkkıdır.
Üçüncü sorumuz, aşağıda verilen renkleri dışında özdeş toplardan altısı sarı, diğerleri kırmızıdır. Bu toplar aşağıda verilen boş kutulara dağıtıldığında kutuların her birinden rastgele seçilen bir topun sarı renkli olma olasılığı birbirine eşit olmaktadır. Buna göre başlangıçtaki toplam top sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Arkadaşlar kutulara sarı renkli topları dağıtalım. Bakın birinci kutumuz olsun, ikinci kutumuz ve üçüncü kutumuz olsun. Birinci kutuya bir, ikinci kutuya bir, üçüncü kutuya dört tane atabilirim. Bir tane, iki tane, üç tane atabilirim arkadaşlar. Bir tane, üç tane, iki tane dediğim zaman bakın yukarıdakini elde etmiş oluyorum. Dolayısıyla aynı şeyi yeniden yazmıyorum arkadaşlar. Değiştiriyorum hemen. Birinci kutuya iki tane diyorum. İkinci kutuya bir tane, üçüncü kutuya üç tane dediğimde yine bakın bir üstte benzer bir olasılığı zaten görebiliyorum. Dolayısıyla sayısal olarak değerlerim aynı geldiği için bu ihtimali de siliyorum. Bir başka durumu inceliyorum hemen. İlk kutuya iki tane atıyorum. İkinci kutuya iki tane atıyorum. Üçüncü kutuya iki tane atıyorum. Diğer seçenekler arkadaşlar hepsi birbirini tekrar eden durumlar olacaktır. Örneğin buraya üç yazdığımda bir yazdığımda buraya yine ne kalacaktır? iki kalacaktır ki üç bir iki olasılığını şu satırda görebilirsiniz. Yani bu durumların hepsi kendini tekrar etmeye başlamış olacaklar. O yüzden başka durumumuz sayısal olarak söz konusu değildir. Peki bunu yaptığımızda ne gelecektir arkadaşlar? Hemen inceleyelim. Bizim elimizde bir tane sarı varken x tane kırmızı top olsun arkadaşlar. Olasılığın eşit olması için ikinci kutuda da x tane kırmızı olması gerekecektir. Dördüncü kutuya baktığımda dört tane sarı var. Dolayısıyla bunun dört katı yani dört x tane kırmızı olması gerekiyor. Bu durumda kırmızı top sayım bir x, iki x, dört x de buradan geldi. altı x tane olacaktır. Diğer durumu inceliyorum. Yine x tane kırmızım olsun diyorum. iki tane koyduğum zaman buranın olasılığının eşit olması için iki x tane kırmızıya ihtiyacım var. üç sarının bulunduğu yerde üç x tane ne olması gerekecektir? Kırmızı topun olması gerekecektir ki yine topladığımda bakın şu değerlerin toplamı altı x olacaktır. Son ihtimalime bakıyorum. iki tane sarının bulunduğu kutuya iki x tane kırmızı koyduğumda iki x tane buraya, iki x tane de üçüncü kutuya koymam gerekir ki olasılıklarım birbirine eşit olsun. Yine toplamına bakacak olursanız altı x tane kırmızı topa ihtiyacım olduğunu görebilirsiniz.
Dolayısıyla şöyle yorumluyoruz. Hangi durum göz önünde alırsak alalım. Elinde sonunda arkadaşlar altının katı şeklinde bir kırmızı top sayısına ihtiyacım var. Şimdi hemen şıklarımı inceliyorum. Bakın A şıkkı otuz altı olarak verilmiş. otuz altıdan altı tane sarıyı çıkarttığımda geriye otuz tane topum kırmızı kalacaktır. otuz altının bir katı olduğu için toplam top sayım otuz altı olabilir. B şıkkına bakıyorum. kırk sekizden altıyı çıkarttığımda kırk iki gelecektir ki kırk iki altının bir katı olduğu için toplam top sayım kırk sekiz olabilir. C şıkkına bakıyorum. altıyı çıkartıyorum. kırk altı kaldı. kırk altı altının bir katı değildir arkadaşlar. Dolayısıyla toplam top sayım elli iki olamaz diyoruz. Cevabımız C şıkkıdır. Hemen D'yi de inceleyelim. Bakın altmıştan altıyı çıkartıyorum. elli dört. Yine elli dört altının katı olan bir durum olduğu için kırmızı top sayım elli dört. Toplam top sayım da altmıştır diyebiliriz. Dördüncü sorumuz. Osman dolabının şifresini oluşturmak için aşağıdaki tuşları kullanarak üç basamaklı bir doğal sayı oluşturacaktır. Osman oluşturduğu sayının rakamlarının soldan sağa doğru artmasına, her birinin farklı satır ve farklı sütunda olmasına dikkat ediyor. Osman oluşturabileceği üç basamaklı doğal sayıların tamamını her katta farklı bir sayı olacak şekilde özdeş kartlara yazıyor. Buna göre rastgele seçilen bir kart üzerinde yazan rakamların tamamının tek sayı olma olasılığı kaçtır demiş. Arkadaşlar hemen başlayalım. Bakın ilk sayımız bir olsun. bir olduğu durumda aynı satır ve sütunu alamayacağımıza göre geriye kalan durumlar bakın şurası kaldı. beş, altı ve sekiz, dokuz kaldı. birin yerine beşi aldığımız zaman arkadaşlar bakın aynı satır ve sütun olamayacağına göre altıyı ve sekizi de kullanamıyorum. Yazabileceğim tek durum kaldı dokuz. Veya arkadaşlar altıyı alalım. bir, altıyı aldığımda bu sefer şurayı kullanamayacağız. Geriye kalan ihtimalim sekiz oldu. yüz altmış sekizi kullanabiliriz. sekizi deneyecek olursak arkadaşlar birin yerine hemen sekizi yazalım. Bakın sekiz yazdığımızda tek bir ihtimal kalır. dokuz yazmam gerekir ki sekiz ile dokuz aynı hizada olacaktır. Aynı satırda olacaktır. Yan yana aynı satırdaki sayıları kullanamıyordum. Dolayısıyla yüz seksen dokuzu da yazamamış oluruz. Dolayısıyla başta bir olduğu durumlarda yüz elli dokuz ve yüz altmış sekiz alabildik. Baş tarafa hemen ikiyi yazıyorum. ikiyi yazdığımızda ikinin olduğu satır ve sütunları siliyorum. Geriye ne kaldı? dört, altı, yedi ve dokuz kaldı. dördü aldığım zaman dört ile aynı satırda ve sütunda olan sayıları çıkarttığımda geriye dokuz kalacaktır. iki yüz kırk dokuz olabilir. Veya arkadaşlar altı ile başlayalım. iki, altıyı koyduğumda altının dışında kalan satır ve sütunda yedi vardır. iki yüz altmış yediyi alabilirim. ikinin yanına yediyi yazdığımızda iki yüz yetmiş dokuzu kullanabiliyorum arkadaşlar. Sadece iki yüz yetmiş dokuz olur ki aynı satırdakileri yine almış olurum. O yüzden iki yüz yetmiş dokuzda söz konusu değildir. Zaten dokuz yazdığımızda iki yüz doksanlara gelecektir ki arkadaşlar ikinci rakam dokuz olduğu için dokuzdan daha küçük bir rakam üçüncü haneye yazamayacağımız için başka bir durum söz konusu değildir. Hemen ilk rakamı üçü yazmaya geçiyorum arkadaşlar. İlk rakamım üç olsun. üçün olduğu satır sütunu karaladım. Hemen başlıyorum. dört yazabilirim arkadaşlar. dördü yazdığımda beşi ve yediyi yazamıyorum. sekiz yazabilirim o halde. beş yazdığımda ise üç yüz ellili bir sayı elde edeceğiz. dördü zaten küçük olduğu için yazamıyoruz. sekizi aynı sütunda olduğu için yazamıyoruz. Geriye yedi kaldı. üç yüz elli yedi yazabiliyorum. Bunun dışında da yine yazabileceğim durum söz konusu değildir. Başa dördü yazmaya geçelim arkadaşlar. Bakın dördü yazdığımız zaman aynı satır aynı sütunu siliyorum. dörtten sonra yazabileceğimiz sekiz ve dokuz vardır ki sekiz dokuz yan yana aynı satırda olduğu için zaten kullanamıyorum. O yüzden dördü başa alamadım. Aynı şey arkadaşlar beş için de geçerlidir. Hemen şöyle inceleyelim bakın. Başa beş yazdığımız durumda şunları kapatıyorum. beşten büyük yedi ve dokuzu kullanabilirsiniz ki yine aynı sütunda oldukları için, aynı satırda oldukları için kullanma şansımız yoktur. Diğer sayılar için de arkadaşlar bunları görebilirsiniz. Dolayısıyla bizim kullanabileceğimiz tüm durumlar başta yazdığımız altı tane sayıdır. Peki bu sayılardan ne istiyorduk? Tamamının tek sayıdan oluşması. Hemen inceliyorum. Bakın yüz elli dokuz tek sayılardan oluşmuştur. üç yüz elli yedi tek sayılardan oluşmuştur. Dolayısıyla istenilen durumumuz iki tane, tüm durumumuz altı tane. iki bölü altıdan bir bölü üç olasılığını elde ediyoruz. Cevabımız B şıkkıdır. Beşinci sorumuz, uçak ile Çanakkale'den Ankara'ya gidecek olan Gökhan ve Hacer havaalanında gişe memurunun yanına gitmişlerdir. Gökhan gişe memuruna eşiyle birlikte yan yana oturmak istediğini ve eşinin yerinin pencere kenarı olmasını söylemiştir. Aşağıdaki şekilde uçaktaki boş ve dolu olan koltuklar gösterilmiştir. Gişe memuru uçakta kalan boş koltuklar arasından Gökhan'ın isteğine uygun olan iki koltuğu rastgele seçerek onlara vermiştir. Buna göre gişe memurunun Gökhan'a on üç J numaralı koltuğu verme olasılığı kaçtır demiş. Arkadaşlar hemen Cam kenarı ve yanındaki koltuğu boş olan ikili yerleri arayalım. Şuradan başlıyorum. Bakın cam kenarı ve yanı boş. Şurada cam kenarı yanı boş. Üçüncü durumumuz. Bakın cam kenarı boş ama yanı dolu. O yüzden buraya alamıyorum. Bunlar gitti. İki kişilik yerim var ama cam kenarı değil arkadaşlar. Gitti. Hemen şurayı alıyorum. Bunu aldım. İki kişilik yerim var ama cam kenarı değil. Bu tarafa geldim. İki kişilik boşluğum var. Yine iki kişilik boşluğum var. Cam kenarı yerim var ama yanı dolu arkadaşlar, alamadım. Şurada iki kişilik yerim ve yine son olarak burada iki kişilik yerim olduğunu görebilirsiniz. Peki kaç tane durumum oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane durumum oldu arkadaşlar. on üç C dediğim bunlardan sadece bir tanesi. Bakın şurası arkadaşlar. Burayı seçme olasılığı o halde bir bölü nedir? dokuz gelecektir. Cevabımız D şıkkıdır. Altıncı sorumuz kök dört yüz otuz iki santimetre uzunluğundaki bir karton eş uzunluktaki şeritlere ayrılıp her şerit sırasıyla kırmızı, sarı, sarı, yeşil, mavi renge boyanıyor. Karton üzerindeki yan yana olan iki şeridin uzunlukları toplamı kök on iki santimetredir. Daha sonra şeritler makas ile siyah çizgiler boyunca dik bir şekilde kesilip bir torbanın içine konuluyor. Buna göre torbadan çekilecek bir şeridin yeşil renkte olma olasılığı kaçtır demiş. Arkadaşlar şöyle bakalım, kırmızı, sarı, sarı, yeşil, mavi şeklinde, yani şuradan itibaren tekrar edecek demiş. Şimdi bizim iki şeridimizin uzunluğu kök on iki verilmiş. Yani iki kök üçtür. Dolayısıyla her bir şeridimizin uzunluğu eşit olduğu için kök üç olarak karşımıza gelecektir ki bir tane şu sıranın tamamı beş kez kullanıldığı için beş kök üç olacaktır. Bizim toplam şeridimizin uzunluğu kök dört yüz otuz iki. Yani arkadaşlar yüz kırk dört çarpı üç diye ayıracak olursak on iki kök üç gelecektir. Bakın bunu beş kök üç olacak şekilde bölümlere ayıralım. Bir tane şuradan beş kök üç yapacak olursak biz arkadaşlar aynı sıralamayı bir de burada elde edeceğiz. Geriye de ne kalacak arkadaşlar? Şurada iki kök üçlük bir bölgemiz kalacak ki buraya da kırmızı ve sarı renkli iki tane şeridim gelmiş olacaktır. Bizden ne istiyordu? Şeritlerin hepsini keselim. Arkadaşlar şeritlerin her biri kök üç uzunluğundaydı. Yani bizim toplam elimizde on iki kök üçü kök üçe böldüğümüzde on iki tane şerit olacak. Bunların içerisinde bakın bir tane burada yeşil var. Aynı sıralama şurada olacağı için ikinci yeşilim olacak. Üçüncü bölgede bakın kırmızı ve sarıyı yaptık. Yeşil elde edemedik. Dolayısıyla bizim toplamda iki tane yeşilimiz var. on iki tane şeridimiz var. Dolayısıyla istenilen bölü tüm durumdan iki bölü on iki olasılığını, yani bir bölü altı olasılığını elde ederiz. Yeşil gelme olasılığı olarak cevabımız A şıkkıdır.
Yedinci sorumuz, Şevval Nisan ayında gideceği tatilin başlangıç gününü aşağıdaki gibi belirleyecektir. Tatilin başlangıç günü yirmi bir Nisan'dan önce bir gün asal sayı ya da tam kare bir sayı olacaktır. Şevval tatilin başlangıç gününü yukarıdaki şartları sağlayan günlerden birini rastgele seçerek belirleyeceğine göre Şevval'in tatiline salı günü başlama olasılığı kaçtır demiş. Arkadaşlar yirmi bir Nisan'dan önce olduğuna göre bakın şu alt tarafı komple bir siliyorum. Asal sayı da tam kare sayı olacak demiş. Hemen inceleyelim. bir tam kare, iki asal, üç asal, dört tam kare, beş asal, yedi asal, dokuz tam kare, on bir asal, on üç asal, on altı tam kare, on yedi asal, on dokuz asal sayılardır. Dolayısıyla istenilen durumlarımıza baktığımızda salı gününe gelen üç tane durum var arkadaşlar. Bakın şurada salı günü istenilen durumumuz üçtür. Peki tüm olası durumlarımız kaç geldi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane tüm durum geldi. üç bölü on ikiden bir bölü dört gelecektir olasılığımız. Cevabımız A şıkkıdır. Sekizinci sorumuz, ön yüzlerinde birden yirmiye kadar olan doğal sayıların yazılı olduğu yirmi kart bir torbanın içerisine konuluyor. Bu torbadan üzerinde tam kare sayı yazılı olan bir kartı rastgele seçmek isteyen Bülent, ilk beş çekişinde bir tane tam kare sayı çekmiştir. Çekilen kartlar torbaya geri konulmadığına göre Bülent'in altıncı çekişinde üzerinde tam kare sayı yazılı olan bir kart çekme olasılığı kaçtır demiş. Arkadaşlar bakın bizim yirmi tane kartımız var. İlk beş çekiş demiş. Dolayısıyla beş tane kartı çıkarttığımda geriye on beş tane kartım kalacaktır. Bunların içerisinde bir tanesi tam kare sayı. Dolayısıyla yirmiye kadar tam karelerimizi bir düşünelim. bir var, dört var, dokuz var, on altı var. Bunlardan bir tanesini çekmiş olsun. Örneğin bir gitti. Geriye ne kalacaktır arkadaşlar? üç tane tam kare sayımız kalacaktır. Dolayısıyla istenilen tam kareyi çekme olasılığımız üç bölü on beş gelecektir. Sadeleştirdiğimizde bir bölü beş olasılıkla tam kare sayıyı çekmiş olacaktır. Cevabımız C şıkkıdır.